Esselamu Aleyküm sevgili arkadaşlar. Bir sevincimi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Elimde tutmuş olduğum bu kitap bir sosyal sorumluluk projesi. Bizim kitabımız, sizin, benim, hepimizin kitabı. Filistin bizim çünkü senin, benim, hepimizin derdi Filistin. Ve bu kitap benim Bekir Develi YouTube kanalında anlattığım, daha sonra seminerlerde, buluşmalarda çocuklara hikaye olarak, masal olarak anlattığım, hepsinin çok sevdiği, hepinizin çok sahiplendiği hikayenin matbu hali. İki kapağın arasına gelmiş hali. Sağ olsun Multibem bu konuda dediler ki biz seve seve bunun mihmandarlığını yaparız. Destek oldular bana. Ben gönüllülük esasıyla çalıştım. Multibem tamamıyla gönüllülük esasıyla çalıştı ve 12 çizer arkadaşımız, çok kıymetli çizer arkadaşlarımız. Her birisi bir sayfasını resmettiler. Hiçbirisi bir bedel istemedi, bu dünya için bir bedel istemediler ve çok güzel bir iş çıktı ortaya. Allah hepsinden razı olsun. Hepsinin çorbada tuzu var. Ve bu kitabı olabilecek en uygun rakamlarla ulaşılabilir hale getirdik. Bütün geliri elhamdülillah Filistinli evlatlarımıza ulaşacak. Tam da bugün çıkmasını çok istemiştik. 23 Aralık Şehit Çocuklar Günü'nde. Neden olduğunu şuradaki görselle zaten anlayacaksınız. Çünkü bugün Rim'in ve dedesinin doğum günü. Biz istiyoruz ki unutulmasın. Biz istiyoruz ki çocuklarımız başkalarının anlattığı o dünya hak, insan hakları, çocuk hakları masallarıyla değil, gerçek hikayelerle büyüsünler ve kalplerinde Filistin gibi bir davalar olsun. Çünkü Filistin bizim.